Sizlerle birlikte Null's Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Çınar var. Hoş geldin Çınar.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şu an Çınar bizde, ikimiz şeyden oynuyoruz. O yüzden biraz kasabilir. Hadi başlayalım.
Aa. Niye şeye girdik ki? Savaş topuna.
Arkadaşlar ben savaş topunda bir oynayamıyorum. Bu videoyu göstermeyeceğim bu maçı. Evet arkadaşlar, maça başladık. Aa, Amber doğru nişan alınmıyordu. Böyle şey yapıyordu.
Yo, alınıyor.
Alınmıyor.
Alınıyor.
Alınıyor ama direkt mermi saçıyor.
Allah altın. Aa, fake'miş la. Ona bir de şey harcadım ha. Sen kır şunu, bende altın vuruş var. Rushlama birader. Bende altın vuruş var, sen kır onu.
Adam aldı.
Altın kekobi. Allah ekber. Vurdum ona. Şeyin canı yok. Şeyin, Leon'un canı yok. Allah Allah belanı versin.
Ben öldüm. Saklan.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Fake'miş.
Allah Allah. Ben de gerçek sanmıştım ya.
Tabii oğlum.
Pu. Pu.
Lama mısın sen?
Ben bu B'yi alırım V S'de.
He he.
Alırdım, yükü çok ya.
Bak kaldın.
Hayır bak, ama onun altın vuruşu vardı. Benim daha yeni gelmişti.
Tekrar oynadı.
Uğur ıslak kek yiyecek mi?
Aynen karşıma aç kapıyı Aras Kargo.
Ben fight'a gireceğim. Seninle hiç uğraşamam. Aha, ortaya gel, ortaya gel, ortaya gel. Seri gel, seri gel.
Geliyorum.
Ben, burada bir tane ne var? Amber'la Surge var.
Crow'la Amber var benim de burada.
Kutu Surge mü gelmiş lan?
Evet. Hatta Brawl Stars'ta da var. Ben onu almıyorum ama. Almak is. Ya yazlıkçı Jess otuz dokuz.
otuz taş mı?
Yazlıkçı.
otuz dokuz taş ne lan? İndirim falan mı?
Hı hı. Aa, indirim değil. Şey ama otuz dokuz taşa inmiş.
Ne alakalı?
Yazlıkçı Jessie. Onu almak istiyorum ama Brawl Pass için taş biriktiriyorum.
Yazlıkçı Jesse ne? Yazlıkçı Jesse var mı oyunda?
Var ya.
Ben bilmiyorum. Ben kaç senedir girmiyorum oyuna.
Daha bir sene önce girdim herhalde.
Oha abartma.
Bir sene değil de beş ay olmuştur rahat. Bu maç bizim. Sen mal mal rush atıp ölmesen bizimdir. Aha, aldım onu. Sıkıştır.
Atlar atladı atladı.
Boşver boşver. Bu Surge bende. Mükemmel bir adam. Bu da bende. Bu el oynamadın ya.
Tamam bu da.
Vallahi bütün herkesi ben öldürdüm.
Arkadaşlar baksanıza ne kadar kupa veriyor. yüz otuz beş verdi.
E.
<laughs> Mal ya.
Evet, karakter değiştirme vakti. Başka karakterle taşıyayım mı sana?
Colt aldım ben.
Altın Surge B'nin normal fiyatı ne kadar?
Ha?
Altın e, şey işte karton şeyin fiyatı normalde ne kadar? Bunun öyle yapımı Surge.
otuz dokuz.
İndirimde diyordun hani.
Hayır. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurup bakacağım. Arkadaşlar tam bakacaktım, kırk dokuz taş olduğu aklıma geldi. Gene de bakayım dedim. Gerçekten kırk dokuz taşmış. Hazır ver.
Çevrim dışısın.
Girdim.
Çevrim dışı gözüküyorsun.
Bir dakika. Evet başladık. Arkadaşlar ben oyuna başladığım zaman en sevdiğim karakter Colt'tu. Ama sonradan Edgar geldi. Edgar'a bayılıyorum. Edgar tam benlik.
Tara da tam benlik dostum. Tara benim main karakter.
Zaten şu an benim Brawl Stars'taki en yüksek kupalı karakterim Colt.
Benim de Tara ama şu an ne olmuştur bilmiyorum. Tara'yı bir ara yirmi beş yapmıştım.
Aa, yanlış aksesuar.
Ne oldu? Hangi aksesuarı almışsın ki?
Bunu neyse.
O aksesuar çok işe yarıyor.
Biliyorum.
Bakalım kime de kimler var. Yokmuş.
Ben ne dedim? Ben şunu sıkıştıracağım.
Tara en sevdiğim karakterdir ve hiç değişmedi. Önceden Colt'a bir sarmıştım ama yok Tara. Yani Tara bayağı güzel arkadaşlar.
Şey Crow çıktı. Crow'u aldım.
Helal. Frank bende.
Ö Frank'i aldım ben. Bak şimdi. Al.
Surge'e yardım eder misin? Öleceğim yoksa.
Vallahi ben ölüyorum. Ölmedim.
Gel buraya.
Geldim.
Surge'ü çekemedim ya, zıpladı. Normalde gaza çekecek.
Bekle bekle canlarımız da olsun. Sen nasıl üçlüksün lan? Öldün mü sen?
Hı hı.
Öldüm.
Aferin.
Tabii oğlum ne sandın?
Mm-mm.
Aa, bir tane daha kupa vereydim be.
Ya mal. Anlayanlar beğendi bile.
altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir. Ne lan, sayı sayıyorum.
yetmiş iki.
yetmiş üç.
Oley. Boş yapıyoruz.
Arkadaşlarla boş yapma keyif.
Sen al onları, ben ortaya gidiyorum.
Adamla uğraşıyorum ben, yardım.
Geldim. Mucuk.
Spike.
Spok.
Sapık.
Ben yükleri aldım, öldüm. En azından öldüm. Bir şey başardım. Maymun oldu mu? Allah Allah. Kim maymun oldu?
Gel dayı. Dayı gel. Sahte ya.
Ben yanlış aksesuar almıştım.
Ne ki o?
Şimdi görme.
Neyi alacaktın? He, üç tane şey çağırmama.
İlk çağırma. Arkadaşlar, e, bakın size bir şey anlatacağım. Bu Burak var ya. Namı der Bro P U B G.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben ben aldım.
Ben.
Ay ben demişim ya, ben. Çınar da Edgar aldı. Uy çok güzelmiş lan ben. Ay altın el ben.
Niye isim veriyorsun birader?
Ha?
Niye isim veriyorsun?
Ne diyeyim?
Ayıp değil mi?
Video başlangıcında dedik ya.
Çok mantıklı.
Lan öldüm.
Geber. Haha.
Şerefsiz.
Gelmeye yemiyor.
Beni bekle lan biraz daha. Aç. Açsın sen, aç. Sen bir açsın.
Maçı kazanacaksın, ne istiyorsun? Bak taşıyorum seni.
Lan!
Ben olmasam bu video güzel geçmez.
Allah Allah.
Hı hı. Bütün maçı ben oynuyorum.
Lan! Yardım etsene dayı.
Bekle az.
Boş boş yap, laf yapıyor. Ben olmasam öleceksin diyor. Yardım etmiyor.
Çünkü ben olmasam öleceğim.
Allah Allah.
Barley'i Piper yapmışlar oğlum.
Ben uzak mesafe keskin nişancılarda çok iyiyim.
Ha, gördük az önce bir oynadım.
Bak kesin şuradalar.
Bizim sınıftaki en iyi keskin nişancı oynayan benim.
Ben de bu mahallede en keskin nişancı oynuyorum.
O P U B G mi oynuyor? Niye dört parmak oynuyorsun? Hadi ben de dört parmak oynuyorum ama. Hadi hazır.
Pi pi piu papa.
Arkadaşlar bel altın bel vuruş stili çok güzel olmuş. Yani vuruş efekti.
<laughs> Parayı basınca her şey güzel oluyor aslında. Atlarım böyle üstüne ölürsün sonra tak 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 ananı.
Bak sen de öl.
on iki canı kaldı ya.
Çakayım mı onu?
İnşallah. on iki canı kalmıştı ya.
Alırız o yükü.
Hey adam ismine bak, yaprak.
Yaprakları solmuş kardeş, ne yapsın?
Hop. Hoppa. Selamünaleyküm.
Şu bana gelsen sen be. Sen alana öleceğim gelmezsen. Şunu alsana.
Pip pip pip.
Ben sana kutuyu al dedim, adamı değil.
Bize fark. Cam bas lan.
Sana basabiliyor mu?
Aa basamıyorum. E basılıyordu diye hatırlıyorum.
Byron da o mal.
Ha Byron oynamıyor mu ki? Belli mi?
Sen karakter körü müsün?
Byron'a benzettim, ne yapayım?
Uy. Uy.
Dur dur ben atlayacağım onu. Bak. Aman.
Atladım bak. Bu maçı da ben taşıdım lan. Arkadaşlar iki maçtır çok iyi oynuyoruz.
Çünkü yanında ben varım aslan.
Ya bir git, bu maçı ben olmasam kaybederdim.
Ne yapayım? Hehe havli.
YouTube'çı.
Çı.
Çınar'ın çığısı. İyi koymadım ama.
Niye koymuyorsun?
Çünkü sen mal olduğun için anlamazsın.
Aa ben mal mıyım şimdi? Ayıp ediyorsun.
Uy. Estağfurullah.
Ne diyorsun birader?
Ben mal mıyım dedin ya.
Ananı.
Ananı.
Sekizlik düştü.
Sekizlik düşmedi. Biz sekizlikiz.
Ne bileyim. Yok düşmeyecek.
Videoda büyük ihtimalle sesim çıkmadı ve tekrar çekeceğiz. Bu kıyamı da unutma.
Ne kıya.
Videoyu tekrar çekeceğiz. Çünkü büyük ihtimalle seslerim çıkmadı.
Bahane, benim sesim çıktı.
Ben dalıyorum. Kurtardım seni.
on üç can.
Kurtardım seni.
on üç can.
Ben olmasam ölüyordum lan. Ay yardım. Yardım et.
Tamam. O hele gelsin.
Gel hele gel gel. Ay bu ne biçim ulti la?
Uykucu sende.
Çok mu uykucu?
Yo lan, tüccar sende galiba bu. On kostümün adını unutmuşum.
Sen de zaten uykucu değil mi ki? Ha, espri anladın?
Evet. Kaç, hangi sınıfa gidiyordun lan? dört kaça gidiyordun?
He.
dört E sınıf dört E sınıfından Çınar'ı alkışlıyoruz.
Beşe geçtim. Pi pi pi.
Oha, on yedi rütbe oldum.
dört yüz beş kupa.
Videoyu bitiriyorum. Diyeceğim bir şey var mı?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unuttuysanız unutmaya devam edin. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay, görüşürüz.